Evet arkadaşlar, bugünkü karşılaşmada gördüğünüz gibi karşınızda Ajan Venom'lar var ve e, bir tarafta Örümcek Adamlar var ve öbür tarafında da Batman'ler kanka oldular. Toplam iki yüz elli tane Batman, iki yüz elli tane Spider-Man, e, iki yüz elli tane de Ajan Venom var. Tabii ki kime karşı arkadaşlar? Karşısında Yeşilde Hulk'a karşı. Yeşil devlerin sayısını yirmi tane yapmıştım diye hatırlıyorum. Bir sayalım arkadaşlar, yanlış olmasın. E, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, tam tamı tamına yirmi adet yeşil dev var arkadaşlar. Yorumlara bir yazmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, lütfen yorumlara yazın. Kim kazanacak? Yeşil dev Hulk mu? Yoksa e, Batman, Örümcek Adam, Venom üçlüsü mü? Karşılaşmayı başlatıyorum. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım. Evet, önce Batman'ler gidiyor arkadaşlar. yirmi tane yeşil dev Hulk'ımıza karşı bakalım süper kahramanlarımız neler yapacak? Oo, ortaya almaya başladılar. Ajan Venom'lar da bir yandan saldırıyor. Batman'ler bir yandan orta kesimden de örümcek adamlar saldırıyor. Birazdan bakacağız arkadaşlar. Ee, en çok hasarı hangisi vuruyormuş onları göreceğiz. Ve e, yeşil devimizin güçlerine, ajan dev, ajan Venom'ların ve Batman'in güçlerine bakacağız, tamam mı? Önce şöyle bir bakalım. Abi Batman'ler çok hızlı bir şekilde dağılmaya başladılar ama Batman'ler geri geliyor bak. Tekme atıyorlar, Batman'ler ikidir geri geliyorlar arkadaşlar. Bu ikinci gelişleri. Bakalım yeşil dev Hulk'lardan kaç tane kaybımız olacak? Ee, yirmi adetti. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi tane yeşil dev hala duruyor. Bir güçlerini merak ettim arkadaşlar. Bir bakalım yeşil devimizin gücüne. Evet, yeşil devimizin bir mefta olmak üzere. Venom'a bakıyorum. Şu ajan Venom'ların gücüne. Evet, Spider-Man'i seçtik. Ajan Venom'u seçtim. Oo, hepsi çok güçlü arkadaşlar. Hepsi de efsane karakterlerden bir tanesi. Evet, ilk yeşil devimizi kaybettik arkadaşlar. İlk yeşil dev maçı kaybetti. Bakalım tahminler, doğru tahminleri kim yapabildi? Videoyu durdurun arkadaşlar. Tahmin yapamayan varsa videoyu bir şimdi durdurun. Yeşil dev Hulk mu kazanacak yoksa Ajan Venom, Örümcek Adam ve Batman üçlüsü mü kazanacak? Haydi bakalım. Abi çok pis dalıyorlar. <laughs> Burada Ajan Venom'lar ortaya aldılar. Fena fena, çok fena. Bu arada arkadaşlar e, yorumlarda şunu da yazar mısınız sizden ricam. Örümcek Adam'ın ilerlemeli oyunu var. The Amazing Spider-Man iki, The Amazing Spider-Man bir ve arkadaşlar Wolverine'in oyunu var. Deadpool'un oyunu var. E, yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sırayla bunları da oynayalım mı yoksa sadece bu tarz savaş videoları mı çekelim? Fikrinizi almak istiyorum. Hadi bakalım. Evet, birinci bu yeşil devimiz devrilmiş. Burada da arkadaşlar iki, üç, dört tane yeşil devimiz devrildiğine göre ortada şu anda on dört küsür on altı tane mi yeşil devimiz kalmış oluyor? Bir sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane yeşil devimiz kalmış arkadaşlar. Ama e, çok iyi hasar verdiler. Şuna bakın.
Aa yo. Bizim süper, diğer süper kahramanlardan şu an kayıp çok az arkadaşlar. Çok az. Of. Evet, çok pis oluyorlar. Ve yeşil devler çok pis kıskaca alındı. Ve vallahi durum çok kötü hocam. Erman hocam, Bergoli hocam. Aha. Ajan Venom'lar ortaya almaya başladılar arkadaşlar. Aha bitti. Vallahi üç tane iki tane derken ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Ajan Venom, e, Batman ve Örümcek Adam üçlüsü kazandı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Hadi bakalım. Bay bay. Ajan Venom'lara bak ya. Örümcek adam gibi bir şey maskeleri de he. Omuzlarda Yeşil Dev Hulk'un omuzlarından almış sanki. Dikenli tor neydi? Tomruk gibi bir şey var omuzunda. Evet, kemer zaten biraz Deadpool'a benziyor. Deathstroke gibi bir şey herhalde ya.